E, bu küresel monarşi, bu Deccal'in askerleri kendilerine sürekli yeraltı sığınakları yapıyorlar. Kıyamet ambarları yapıyorlar. Belki bizi dinleyecek olanların da bu ben bunları e, anlat bunları anlattığımda ve bunları, bunları kardeşler dinlediğinde belki akıllarına bu gelecek. Yani bu adamların yapmış oldukları kıyamet ambarları, e, yer altına, yeraltı sığınakları aklına gel, akıllarına gelecek. De şimdi devam edelim. on yedinci yüzyıl ve on sekizinci yüzyıllarda bu arada şunu da söyleyeyim. O, bu çok önemli bir detay. on yedinci yüzyılda ve on sekizinci yüzyıllarda mini buzul çağlarının geldiğini hatırlatayım. Yaşanmış. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda mini buzul çağları yaşanmış. Bilim adamları da diyor ki buzul çağı geri, geri, geri gelebilir. Bu şaka değildir. Ve on yedinci yüzyıl ve on sekizinci yüzyıllarda yaşanan buzul çağları asıl buz çağının habercisidir diyorlar. Şimdi peki gelecekte başka neler olacak ya da olabilir ve bir de bu Gnostik locaların, mabetlerin elindeki takvim ne arkadaş? Bunu kim oluşturdu? Nasıl oluştu bu? Bunu şimdi merak ediyorlardır kıymetli dostlar. Aslında konu çok çok uzun ama ben özetleyeceğim. Şimdi bu Gnostik locaların kullandıkları takvimlere bakarsak ee, ve kaşif, haritacı, madenci, coğrafyacı, jeolog, mucit, doğa bilimci Alexander von Humboldt'un eserleri olan Kozmos, çünkü o da onlardan. Niye onun eserlerine bakıyoruz? Çünkü o da onlardan, Siyon tarikatından o da. Kozmos, doğa manzaraları, zooloji ve anatomi karşılaştırmaları, astronomik gizemler eserlerini incelersek gelecekte şunlar olacaktır kıymetli dostlar. Ancak ondan önce şunu söylemek istiyorum. Gnostik locaların, mabetlerin baktığı astrolojik ve metafizik takvimleri kimler hazırladı? Bu çok önemli. on dört Aralık bin beş yüz kırk altı, yirmi dört Ekim bin altı yüz bir yılında yaşamış olan Tycho Brahe ve onun e, sırdaşı, sır katibi, öğrencisi Johannes Kepler ki o da yirmi yedi Aralık bin beş yüz yetmiş bir, on beş Kasım bin altı yüz otuz yıllar arasında yaşadı. Bunlar hazırlamışlar bu takvimi. Bu şeytanilerin elindeki takvimi Johannes Kepler ve Tycho Brahe hazırlamış. Şimdi Johannes Kepler'in e, bu şu anda şeytanilerin elindeki takvim bu kitaplara dayanıyor. Az önce isimlerini saydığım Alexander von Humboldt'un işte Kozmos, doğa manzaraları, jeoloji ve anatomi karşılaştırmaları, astronomik gizemler e, ve onun haricinde yine dediğim gibi Johannes Kepler'in eserlerine dayanıyor. Nedir Johannes Kepler'in eserleri? Ay astronomisi, dünyanın uyumu, Kopernik astronomisinin özeti, yeni astronomi ve evrenin gizleri ya da gizemleri. Yani bu gnostik mabetlerin ve locaların elindeki takvim bu Alexander von Humboldt'un eserlerine ve Johannes Kepler'in eserlerine ve Tycho Brahe'nin eserlerine dayanıyor. İşte bu kitaplarda dünyanın ve doğanın, kainatın astrolojik, astronomik, e, doğa bilimleri, metafizik alanlarındaki devir ve döngülerini, insanlığın yaşayacaklarını yazmış bu adamlar kendilerine göre. Bu arada söylemekte yarar var. Her iki isim de, yani Tycho Brahe ve Johannes Kepler de Gülhaç ve Siyon tarikatı üyesidir. İşte şimdi bu bilim adamı kılıklı e, mabet üyelerinin yazdıklarına bakarak e, gelecek için kurgulanan kötü senaryolarda neler var onlara bir bakalım kıymetli dostlar. Şimdi bu adamlar demişler ki Fransa'da iç çatışmalar başlayacak ve bu yer yer devam edecek demişler kendi eserlerinde. Ve şu anda günümüzde Fransa'da çatışmaların yaşandığını ve yer yer bunun devam ettiğini görüyoruz. Yani mesela bunu tutturmuşlar. Devam ediyor adamlar, diyorlar ki Üçüncü Dünya Savaşı muhakkak çıkacaktır diyorlar. Üçüncü Dünya Savaşı öncesi hasatlar dünyada az olacak. Savaş yılında ise göklerde garip ışıklar görülecek ve sık sık depremler olacaktır diyorlar. Orta Doğu çok karışacaktır ki karıştı, hala da karışmaya devam ediyor. Bu savaşların sonucu küresel savaşlar oluşacak. Bunun sonu da Üçüncü Dünya Savaşı'na gidecek diyorlar. İsrail kıyılarında büyük bir deniz savaşı olacaktır diyorlar. Üçüncü Dünya Savaşı'nda yedi farklı ülke ittifak kuracak, üç farklı ulusun üç farklı ulusun askerleriyle savaşacak diyorlar. Yani diyor ki yedi, yedi ülke bir tarafta, üç ülke bir tarafta diyorlar. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra son savaş, yani Armageddon yaşanırken duman bulutları üç gün boyunca güneşi göstermeyecektir demişler hazırladıkları takvime göre. Bu yedi ülke kim peki? Ee, A B D, İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya ve Kanada ile Hollanda onlara göre. Karşısındaki üç, üç ulus ise Çin, Rusya ve İran olacakmış yine onlara göre. Çin, Rusya ve İran. Bunlar Türkiye'yi de saflarına çekmeye çalışacaklarmış onların yazdıklarına göre. Fakat Türkiye her yerde olduğu gibi yine masum insanlığın tezlerini savunmaya devam edecektir. Yine insanlığı korumaya çalışacaktır. Yine insanlığı yüceltmeye çalışacaktır. Yine bu savaşın çıkmasını engellemeye çalışacaktır. Ve yine Türkiye en doğru yerde olacaktır diye düşünüyorum. Ee, devam ediyor adamların takvimde, takvimlerinde, ellerindeki bu takvimde olan mevzular devam ediyor. Kentler boşalacak, soluk almak, su bulmak zorlaşacak. İnsanlar dağlarda su ve temiz hava arayacaklar. Yerleşim merkezlerinde yemek bulamayacaklar. İnsanlar açlıktan öleceklerdir. Diyor ki devamında Moskova tamamen bombalanacaktır. Bir Rus pilotu ise intikam için İngiltere'de deniz dibine özel bir bomba atacaktır. Bu da dünya çapında büyük bir depremi tetikleyecektir. Bunun sonucu olarak dev dalgalar Güney İngiltere'deki üç kıyı kentini yok edecek, kıyılar sular altında kalacaktır demişler. Dünya gelecekte çok fazla depremler, salgın hastalıklarıyla boğuşacak. Dünya, tüm dünya depremlerle ve salgın hastalıklarla boğuşuyor, boğuşmaya devam ediyor.
Amerika Birleşik Devletleri'ne Çin saldıracak. Diyor ki e, bu, bu adamların takviminde iki tane öngörü var. Şöyle, Amerika Çin'e saldıracak diye bir öngörüleri de var. Çin Amerika'ya saldıracak diye de bir öngörüleri var. Ama Çin'in Amerika'ya saldıracağı öngörüsünü daha öne koymuşlar. Şöyle demişler. Amerika Birleşik Devletleri'ne Çin saldıracaktır ve New York kentini özel roketlerle yok edeceklerdir demişler. Devamında şöyle diyor. Gelecekte insanlar yetmiş iki gün elektrik yakamayacaklardır. Enerji bulamayacaklardır. Enerji ve elektrik olmadığı için insanlar mumlar ile aydınlanacaktır. Bunun için bu verdikleri takvimdeki ta- tarih ise şu: iki bin yirmi iki ile iki bin elli arasını kastediyorlar. Yani he, yani bu arada olabilir demişler, yani iki bin yirmi iki ile iki bin elli arası. Bir de bu takvimlerin alt başlıkları var. O alt başlıklarda da şöyle demiş, bu geniş zamanlı ölçek verdi. Bir de şöyle bir şey var bu takvimin alt başlığında. Bütün bu söylediklerimiz diyorlar, yani az önce arz ettiğim, sıraladığım, bunlar olacak, şunlar olacak dedikleri bu tapınakçıların, Siyoncuların, bu tapınak şövalyelerinin, küresel monarşinin bu sıraladıkları şeylerin iki bin yirmi iki, iki bin yirmi altı ya da iki bin yirmi yedi arasında da olup biteceğini de alt başlıklarda da söylemişler. Ama geniş, büyük e, döngüde e, biraz daha uzun bir rakam vermişler. Şimdi kıymetli e, dostlar, bütün bunlar şeytanilerin plan ve projeleri, senaryoları, bir kez daha tekrar ediyorum. E, bendeniz masum insanlığın zafer kazanacağını ve tekrardan dünyanın yönetimini e, ele geçireceğine inanıyorum. Ayrıca dünyada hala aklı selim ve önemli insanlar var. Aklı selim ve önemli siyasetçiler var dünyada. Entelektüeller, yazarlar, filozoflar var dünyada. Ve, ve bu bilgeler, bu insanlar dünyamızda hala yaşıyorlar ve ben onların da dünyaya sahip çıkacağına ve bu üçüncü Dünya Savaşı'na inşallah izin vermeyeceğine inanıyorum ve inanmak istiyorum. Ee, şöyle bir şey var. Glasgow Birleşik Krallığı'nın nüfus itibariyle dördüncü büyük şehri. Victoria devrinde, meşhur Victoria devrinde, ikinci Abdülhamit Han zamanında yaşayan Victoria devrinde ise Glasgow Britanya İmparatorluğu'nun ikinci şehri. Yani anlayacağınız burası bir kraliyet şehri. Ve burası zaten az önce de arz ettiğim üzere genel vali tarafından yönetiliyor. Glasgow dünyanın en önemli tekstil, mühendislik ve kimya endüstri bölgesi. Bakın, yani neden Glasgow'da yapılıyor diye soracak olan arkadaşlar bunları iyi dinlesinler. Tekstil, mühendislik ve kimya endüstri bölgesi. Dünyaca ünlü şirketlerin ticaret gemileri de burada inşa ediliyor. Öte yandan Glasgow'da dört tane üniversite var. Bu üniversitelerden bir tanesi bin dört yüz elli bir yılında kurulan Glasgow Üniversitesi meşhur ve e, mezunlarından biri de kim? Onu da söyleyeyim, Adam Smith.
Bizim iktisatçı diye bildiğimiz e, kapitalizmin babası Adam Smith. E, e, yeri gelmişken Adam Smith'le ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim. Adam Smith onların adamıdır. E, yani tapınakçıların, küresel monarşinin, Deccal'in askerlerinin adamıdır. Onu unutturmak gibi bir dertleri yoktur ama Adam Smith de sadece dünyaya iktisatçı olarak takdim edilmiştir. Halbuki Adam Smith e, bir aynı zamanda bir astronomdur, astrologtur, jeologtur ve coğrafyacıdır ve bu konularda da kitapları vardır. Bunu da bir bilelim. Burası çok önemli. Şimdi kapakta diğer dikkat çeken detaylar da şunlar. Havadaki yağmur, havadaki kasvet, havadaki yıldırım, kar ve yangınlar, kapakta bulunanlar, bir geçiş, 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 geçiş var. Yani kapağa bakarsanız yağmur var, kar var, kasvet var, yıldırım var, kar var, yangınlar var. Yani gelecekte sizi korku dolu günler bekliyor diye de bir mesaj olarak da okuyabiliriz bunu. Hatta işte bu tetragramatonla, majiyle, çiplerle, uydularla, HAARP'la yaptıkları iklim oynamalarına da bir gönderme de olabilir. Kuvvetle muhtemel. Şimdi Time dergisinin ifadesine göre Glasgow'daki yirmi altıncı iklim zirvesinde devlet başkanları ve bilim adamları dünyanın yaşayacağı felaket senaryolarını, dünyadaki yaşamın geri dönülmez bir şekilde yara almasını konuşacaklar. Bakın tekrar ediyorum neyi konuşacaklarmış. Kendilerinin sayfasında yazıyor bu. Bu arada bu benim lafım değil. Time dergisinin Instagram sayfasını açsınlar. Orada ne konuşulacak diye yazmışlar o kapağın altına. Ee, dünyanın yaşayacağı felaket senaryolarını, dünyadaki yaşamın geri dönülmez bir şekilde yara al- almasını bilim adamları ve devlet başkanları konuşacaklarmış. Türkiye de katılıyor. Tabii belki bunu da soracaklar. Madem bu iklim zirvesi bu kadar kötü, Türkiye niye katılıyor diyebilirler. Şöyle bir şey söyleyeyim. Türk beklenendir, özlenendir. Türk her yere gitmesi istenendir ve Türk gittiği her yere merhamet götürür. Ve Türk gittiği her yere e, nasıl söyleyeyim, keşif götürür, e, icat götürür, hizmet götürür, merhamet götürür, değil mi? O yüzden e, ben Türkiye'nin oraya katılmasını önemsiyorum. Şu açıdan önemsiyorum. Türkiye her zaman ve her yerde olduğu gibi, bakın altını çiziyorum. Türkiye her zaman ve her yerde olduğu gibi kendi doğru tezlerini, masum insanlığın tezlerini o küresel iklim zirvesinde yine dillendirecek. Ama tabii karşı taraf dinlemeyecek. Yani. Ama bizim orada olmamız ve e, masum insanlığın tezlerini dinle, dillendirmemiz çok önemli olacak. Yapmasalar da en azından duysunlar ve siper olsunlar.